Tamam. Abi tamam abi gelsin, sıkıntı yok.
Geldi yayın.
Şöyle.
Batu şansına sokun kardeşim.
Abi yok ya vallahi bak. Ya oyun istemiyor.
PUBG yayını açacağız. Bir şey olmaz. Oyuna güncelleme gelir internet.
Şu an yayını güzel değil mi?
Ekran yok. Ekran sipsiyah abicim. Şu an bende öyle.
Bekleyin, geliyor geliyor. Geç geliyor.
Heh tamam. Güzel.
Abi ben de Talha Bey'deyiz. Batu sen de mi B'ye geldin Batu?
Aynen abi.
Ben Talha Mervan yanında.
Talha sen de. Talha sen de çiçeğim.
Mero buradan şey atıyorlar. Şaşırtıcı.
Yedim bir tane.
Ya
<clears throat>
Smoke geldi, mid girecek muhtemelen.
abi adam yukarıdan zıplayarak AWP vuruyor Yusuf'a ya.
Çok güzel Talha.
Nerede abi adamlar?
Kör şu an.
Gel Talha şuradan gidelim. Long'dan gidelim kardeşim. Gel çiçeğim gel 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 gel.
Ses Umut, ses kas.
Kanka ses kasana bak. Oğlum adam zıplıyor vuruyor ya. Bak.
Bir vuruş ne ya? Hiç sıkıntı yok. Güzel abi. Çok güzelsin.